Günaydın.
Günaydınlar. Bugün antika pazarına gidiyoruz.
Evet. Bakalım neler göreceğiz ve bulacağız.
Ne yapacağız bunları ya? Like'ları ver mesela. Like'ları
Burada chase var.
Yüksek yani.
Bak.
Biliyorum abi bak ben.
Abi bunu doksanlarda kalma ama
Yok abi çok büyük. Vallahi.
doksanlarda kalma.
Çok güzelmiş ama dediğim gibi çok büyük. Ben büyük koleksiyon yapmıyorum. bir altmış dört yani bir iki tane
Takas olur belki beş baksa
yok abi yok. Dediğim gibi çok büyük yani.
Bak meter var. Gördün mü? Aa evet. Güzelmiş. Bak şurada şeyler var.
Bak şey var. doksan sekiz Go kart.
Aa. Çok güzelmiş.
İşte o yok galiba. Bunlar var.
Yok var.
İftardan sonra adamlar indirim yapıyor şeye kadar.
Şu abi.
Ya Lego'yu toplam almayı hiç gerek yok. Parakende en indirimli ucuz almayı.
Buldun mu bir şey?
Dün almasaydık buradan bulmuşuz. Bulmuş olurduk.
Oğlum senin yanında değil mi?
Bu ne?
Ne işin var senin?
Ha, Beatles.
Yani marka yaratıyor. Ama sadece belli çeşitleri alıyor. Askeri indirim.
Yani buradan set tamamlanır bu arada.
Ha?
<laughs> Setin eksik parçası varsa çabalasan bulursun.
Evet, sarı Honda Civic var.
Evet.
Sadece sarı Honda Civic var.
Bu da şey yani.
Evet. beş yüz dedik değil mi? Art poşeti.
Bu da bizimle geliyor. Ay dur. Parmağım sıkıştı.
Bizde olmayan olarak Barbie Lego'lar var.
Bakayım. Aa evet. Şunu diyorsun. Asıl şu Corvette'i gördün mü Barbie? Mavi.
Evet var. Yok bir şey.
Çok değişik bak.
Eskiler.
Şöyle Transformers seti varmış.
Hızlı güzelmiş. Neyse. Hızlı başladık. Güzel başladık. Hızlı başladık. Güzel başladık.
<laughs> Evet. Şu minik buraya da çekeyim. Futbolcu kartları var. Ne var?
Bizdeki Furkancığımın hediyesi. Hala Ferrari Panamericana üç yüz yirmi altı.
Aa evet.
O Datsun bizdeki Datsun.
Bizdeki de aslında mı o?
Bakacağım.
Bak be. Ay asıl şuna bak. Bir şey diyeceğim. Dioramaya bak.
Michelin. Michelin.
Eski. Şu eski galiba. Bu bizde yok. Honda Civic Custom.
Evet yok.
Kaç yılınmış ki? iki bin yirmi iki.
O varmış bizde ya. Bizde olmayan olsaydı.
Evet o bizde.
Böyle bir de minik figürler var. Çok eski.
Tamamdır yani.
Şu. Şu neymiş?
Renault Twizy. Turuncu K B de var. Beyaz Nissan değişmiş.
Şu McLaren'ın rengine bak. Şunu mu dedim?
Super Race.
Aa, evet. Güzelmiş. iki bin yirmi yılı çok eski bu arada.
Lotus. Yeşil bir Lotus var. Aa, aslında bak fiyat beş yüz lira kırmızı.
Bakayım. Aa, ay çok güzelmiş. Bir şey diyeceğim, çok güzelmiş. iki bin on sekiz yılı. Bu da çok güzelmiş, bu da çok güzelmiş. Bak şu Ford Mustang.
Ya sen ya buraya koyarım ya oraya koyarım. Biliyorum.
Çok da kötü değilmiş. Güzelmiş.
Ne konuştunuz abi?
Romanya var. Romanya.
Kolay gelsin.
Bak bu da iki bin yirmi üç yılına ait Pagani.
Kolay gelsin. Geleceğe, heh, geleceğe dönüş.
Bizim aldığımız.
Yani abi sen yüz versen yeter abi. Yüz versen tabii. Sen yüz ver.
Şeyi çok güzel. Kartlığı çok güzelmiş.
Sen artık alıştın artık. Yoğunlukla Hyundai Kia topladım da hiç evde kalanı.
Ferrari var.
Bir de Mercedes oluşundan kaynaklı.
Paketi var. Çoğunu da açacağımız için de yani bu kadar paketle ben olmayan.
on iki biraz daha altı.
Sağlam ürün gönderiyorum.
Bak şu yeşil Camaro'ya.
Hırsızlık yapıyorlar.
Yeşil Camaro.
beş yüz iki abi ya.
Evet.
Hangisi abi? bin lira abi. Abi memnun oldum. Yazarsın bana WhatsApp'tan. Model yanlışa ben sana atarım. Tamam.
Yani ben buradayken Wonder Woman olsaydı verirdim.
Yani hayır. üç yüz elli de vermem minicik figüre. Aa, minyonlar çok tatlıymış.
Kağıtlı paketler var. Şey, Brian, Brian'ın yatırım yapmış.
Aa şey var. Ateş robotu. Sen zaten vardır galiba.
Splinter.
Aa,
Yok mu sen? Ama sen kapatıyorsun.
güzelmiş. Evet, iyi bir Splinter.
Şunlar da Splinter abi.
Oradakiler çok güzel değil.
Yani böyle şey istersen ben
Hmm, şunlara bak.
Şunlar var.
Gördün mü? Çok eski ve çok güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Ben şu Charlie Brown'un fiyatını öğrenebilir miyim?
Bu mu efendim?
on bin beş yüz.
on bin beş yüz mü bin beş yüz mü?
on bin beş yüz.
bin beş yüz.
bin beş yüz mü?
Evet.
bin beş yüz
Ha, on bin beş yüz aldım.
bin beş yüz almadık, bin beş yüz devam ediyor şu an. Aa, çok değişikmiş.
Şu güzel.
Evet.
B M W lisanslı.
Evet. Onu aradan gördüm de.
Trump B M W motorlu
yüz elli liraymış.
Modelleri benim, ben fiyatla yardımcı olurum.
Şey değil mi? Detayları falan da çok güzel.
Demek tamam.
Eski seviyorsanız şunlar eski. yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
Bakayım.
Başka başka yirmi iki var. Şu en altta ikideki yirmi iki, en altta yirmi iki, şu da yirmi iki, yirmi iki.
Aa, bu az önce de gösterdiğim sana.
Şu yirmi iki, şu yirmi iki, şu yirmi bir. Başka var mı eski?
Bunlar güzelmiş. Aşkım.
Efendim.
Alalım.
Tamam bebeğim.
Şu iki bin yirmi iki. Bir de şurada iki bin yirmi bir var. Fazla bir yapar. O kırmızı rengi bir de sarısı da var.
Hmm.
Hmm.
Üç.
Orada yeşil Mercedes var. O yeni iki bin yirmi beş değil mi o? Daha bulam.
Bunlar iki bin yirmi beş.
Evet.
O da iki bin yirmi beş.
O bula- bulamadığımız.
İsimli olan.
Evet. Buluruz inşallah diyelim. Piyasada dönen bir şey.
Buradaki Mazda Miata'da tatlı duruyor. Ama yine aynı kısma giriyorum.
Fiyat beş yüze o parayı vermediğin için Mazda Miata'yı ben de almak istemiyorum. Çok net.
Tamam canım, bir şey demedim. Şunu da yanına koyalım.
Bu ikisi güzel ama. Yapan değil mi bu?
Aa, Instagram'da karşıma çıkan.
Çok güzeller. Bak Galatasaray'da varmış. Gördün mü bunu?
Evet gördüm, güzel.
Burası patladı benim baba ya. Benim patladı ya. Nasıl yapacağım?
Acaba ne kadar?
Sormak lazım. Bak Mazda falan.
Ha? O var bizde.
Hiç hatırlamıyorum. Bu ne kadar az?
Bunu sormak lazım.
Baba bir gelsene.
Bunun fiyatı nedir?
Baba.
beş yüz. Ben de alıyorum.
Hı?
Alıyorum. Bunu alıyorum.
<laughs> Alıyorum.
Evet. Ne alıyoruz?
Çünkü Ramon.
Evet Ramon. Şunları çekeyim ben. Figürler de tatlı yalnız.
Her şey orada. Zaten engelden oraya geliyor. Banka orada, alışveriş orada.
Ha tabii böyle bir
Haliyle iyi oldu. Bir de cadde üstünde de. Metroya çok yakın.
tabii iş yapıyorsun. Elli altmış bir şeyler olması faydalı.
Yani işte çocuk, hanım koşturuyor. Metro yakın, aktif biliyorsunuz.
Aynen.
Birkaç sene orada takılacağız.
Başka bir ne kadar?
Tek tek alabilirsin bunları.
Ha.
Evet.
Tek cinsi ne kadar?
Şöyle, bunlar hep eski modeller biliyorsun değil mi?
Evet evet biliyorum.
altı yedi seneden evvel iki yüz yirmi beşer lira, üçünü alırsan altı yüz olur.
Hı?
Şu Matchbox
Çok iyi fiyat, bulamazsın onda, tertemiz.
Biliyorum. Üçlü üç tane değil mi abi?
Evet, al yüz yetmiş beş lira.
Şurada beşli olan.
Bir. Çok eski, doksan küsur o abi. Ya da iki bin üç, bir dakika. Bakalım. Hoppa. Hemen geliyorum. Sizi unutmadım.
Dünya üzerinde eğer sen
Hala yolda duruyorlar. Arkadaşlar. Vay, yedi yüz elli. Bana yeter abi. yüz beş lira verdim. Verin. Olur abi.
Vicdanı rahat etmedik ya buradaki abi. Ocaktakiler kendini rahat
seksen yedi bir şey bulamadım. seksen beş onda var orada tatlı.
Soracak mısın?
Yani ya bunun dışında mesela çok şeyse tamam okey.
Bunu ben çok yükselmedim.
Bunu, bunu soralım.
Ama bu, bu güzelmiş.
Bunu bırakmayın.
Tutuyorum. Tutuyorum şu an elimde. <laughs>
Mercedes.
Ne gördün? B M.
B M dört.
Evet bir Şahin giydirmesi mi var onun? Bak burada da yeşil var.
Evet, bunu soralım. Tutabilir misin? Şurayı da çekeyim. Ne oldu, ne gördün?
Şurada Coca-Cola var.
Evet ya.
Ve şurada Ghostbusters var. Johnny Lightning, Green Lightning.
Aa, evet.
Şunları gördün mü?
Hı. Çok güzelmiş.
Evet, memnun muyuz? Her şey okey mi arkadaşlar? Herkesin için okey mi? Çok güzel. Zaten memnun oldunuz programda yani. Her yerde.
Lol bebekler. Bak lol bebekler var. Burada bunlar var. Bir. Bunlar var.
Bak Paw Patrol'ler var burada.
Hmm, kim var?
Tatlıymış.
Bak.
Şey var. Başka?
Hepsi var, Rex var.
Ha, Rex. Evet, hepsinden var galiba. Bu kimdi?
Marshall.
Marshall da var.
İstersen Thomas Mini'den önce bunu verelim mi?
Ama biz Thomas Mini almak için geldik. Önce bir mini bulalım. Bulamazsak bunlardan bakarız.
Minyonlar tatlıymış. Gördün mü?
Bir tane ne gördüm? Flynn
Ha, şurada da şeyler varmış. Bizdeki başka ne tipi var? Bunlar yüzük.
Ne alaka?
Hop ve bu da geçmişten geleceğe. Mini Brands'ler de varmış burada. <laughs> İçinden çıkan Stitch, suluk. Ve burada da çok eski oyuncaklar. Ve hatta çok yıpranmış bebekler.
Romiler, Hello Kitty'ler var. Kinder adamlar var.
Şirinler var. Burada Hello Kitty.
Aa, Kinder oyuncağı.
Hello Kitty'ler tatlıymış. Kuromi. Aa, şunlar çok tatlı.
Tamam. Deyip deyip geçiyordu.
Ya çünkü çok eski şeyler olduğu için biraz pahalı.
Olabilir. Bak Winnie the Pooh var.
Bak.
Bak Winnie the Pooh var. Gördün mü? Evet.
Evet, gördüm. Bak bu çok tatlıymış.
Bak Toy Story.
Hmm.
Bugs Bunny'e bak.
Yanlış yerlerde duruyor. Yanlış yerlerde duruyor. Öyle duruyor.
Reklam En az on bin liraya satalım ha.
Hakan abi gel sana figür hediye edeyim. Gel sana figür hediye edeyim.
Indiana Jones'a bak.
Ha?
Indiana Jones.
Bu diğer tarafta Splinter'ı görmüştüm. Burada yok orada.
Mikey var. Bu ne?
Böyle bir var. Böyle bir şey.
Freddie Mercury. Joker.
Çam ağacı da kurtar. Harley ile Joker.
Geliyorum. Aa, çok iyiymiş.
Burada var. Olmuş.
<laughs> Çok iyi. Bob Ross çok iyi. Ve şuradaki Snoopy'leri gördün mü?
Neyi? Gördüm McDonald's şu an
Snoopy mükemmel.
İki tanıtımımız olsun.
<laughs> Güzel. Peach'i ve Mario'yu aldık. Bizim olacaklar. Tezgahta küçük figürler de var. Eğer
Tamam mı? Koyayım pakete.
Tamamdır, ikisini alabiliriz.
seviyorsanız.
Ben çift paket vereceğim. Sıkıntı olmaz herhalde.
Yok, hiç problem yok. Hatta hot dog varmış burada. Tentenden öte.
Evet. <laughs>
Şöyle vereyim.
Sayayım mı?
Sen lütfen.
Dıdıdıdım.
Bazen fazla oluyor. Yanlış anlamayın.
Yok yok, tabii ki.
Benim de başıma geldi. Hatta adam şaşırdı. Abi nasıl esnaf? Dedim ben esnaf değilim.
Ya ben de şey, eşime de demin saydırttım. Ne olur ne olmaz.
Ya çok e,
Sayalım.
Evet evet.
yeni basımlarda dikkatli olun.
Evet, şey olabiliyor.
Güle
Todoroki.
Çok güzel değil mi ya sergileme şeyleri?
Evet.
Hem büyük ölçü.
Hello Kitty varmış. Karma.
Fiyatı yazmıyor. Bir tek onu yazıyor.
Ayıp değil mi?
Bak Red Line Cup hoş.
Bak değişik bir şey varmış burada.
Hiç işte. Güzel şey. Ama çok iki binin altında yakalayamıyoruz. Şimdi kılıcı bak. yedi yüz liraya Ecto biri çok güzel haliyle alabiliyorum şu an.
Vallahi bilmiyorum işte. İftara şurada kaç saat kaldı? Şunun şurasında ne kaldı?
Daha kutular var değişik değişik.
Çok bir şey kalmadı ya.
bin beş yüz A B D var.
İşte büyük ihtimalle biliyor musun bunlar? Güzel duruyor.
Bunu alalım bence.
Alalım.
Başka biraz kurcaladıkça bir şeyler çıkıyor.
Ha, Mercedes Premium. Ondan yok ya. Bir tane var burada.
Normali ne kadar? Yani ikisini aldığımızda şöyle bir set olarak dedim. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Evet, güzel bir antika pazarı. Bit pazarı artık ne derseniz. Bugün biraz daha antika pazarı modundaymış. Çevreden duyduğumuz kadarıyla. Ee, güzel şeyler aldık. Çok güzel şeyler bulduk.
Çok güzel şeyler.
Bayağı mutluyum ben.
Ben mutluyum. Ben hala çok kırmızıyım. Niye böyleyim bilmiyorum ama.
Heyecandan. Güzel geçti.
Çok güzel parçalar bulduk gerçekten.